Arkamda onun kanatlarını görüyorsunuz. Yaklaşık uzunluğu yetmiş metre kanat açıklığı ki bir uçağın, yolcu uçağının kanat açıklığına denk. Üzerinde güneş pilleri var ve uçağın toplam ağırlığı iki bin üç yüz kilogram. Uçağın maksimum hızı ise dünya turu yaparken elli ile yüz kilometre arasında olacak.
Eski savaş uçağı pilotu ve mühendis Andre Boschberg ise Türkiye ile yakından ilgili.
Turkey is a big country, it's a great country. It's a country also with a lot of uh, uh, children, students, uh, building their own future.
Türkiye benim ikinci vatanım çünkü benim eşim bir Türk. Bu uçağın tutunması çok iyi. En büyük sorun kumandalarda.
So for us, it's a, it's a, it's, it's a great pleasure.
Uçağın verilen kumandayı algılaması dört saniye sürüyor.
I think it was important to have this link, this uh, fabulous country.
Paniklerseniz uçağın kontrolünü kaybedersiniz.
So.
Bir Türk lastik firması da projenin destekçileri. İki okyanusu geçecek tek kişilik uçakta bir pilot beş gün beş gece hiç inmeden uçacak. Uçağın kontrol merkezi NASA'da kuruldu. yirmi kişilik ekip gün boyunca uçakta ve pilotlardan gelen verileri takip edecek, hava durumunu gözleyecek. Dört motorlu Solar İMPULSE iki Güney Asya ve Pasifik Okyanusu'nu geçerek Amerika Birleşik Devletleri'ne inecek. Atlantik Okyanusu'nu geçecek Solar İMPULSE ikinin beş ay sonra Abu Dhabi'ye dönmesi planlanıyor.